Rusya-Ukrayna krizi derinleşirken, uzmanlar Rusya'nın olası işgal rotalarını belirledi. Buna göre, doğudan saldırı, kuzeyden saldırı, yani Belarus seçeneği ya da Kırım rotası. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı, Rusya'daki vatandaşlarının ülkeden ayrılması için çağrı yaptı. Rusya'nın giderek saldırganlaştığını belirten bakanlık, Ukrayna vatandaşlarının Rusya'ya seyahat etmemesi gerektiğini belirtti. Rusya'nın Donbas bölgelerini tanıma kararı sonrası Ukrayna sınırında tansiyon yükselirken, Batı'dan peş peşe yaptırım hamlesi geldi. Savaş yanlısı olmadıklarını söyleyen Ukrayna Ankara Büyükelçisi Bodnar, bizim için önemli olan Ukrayna'nın savunmasını sağlamak, Ukraynalılar kendi ülkelerini savunmaya hazır, İşgalci ve saldırgan devletin şunu anlaması gerekiyor, Ukrayna işgali o kadar kolay olmayacak dedi. Başbakan Morrison tarafından yapılan açıklamada, Rusya'ya bağlı bazı kurumlar ve Rusya Güvenlik Konseyi'nin sekiz üyesine yaptırım kararı alındığı bildirildi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, yirmi sekiz Şubat'ta, yirmi sekiz başörtülü kadınla bir araya gelecek. Görüşme, basına kapalı olarak gerçekleşecek. İYİ Parti lideri Meral Akşener, partisinin grup toplantısında konuştu. Tarkan'ın yeni şarkısı Geçecek üzerinden iktidara seslenen Akşener, hepsi geçecek, bitecek, hiç geçmesin, bitmesin istiyorlar, daha fazla vergi toplayalım, bu düzen bitmesin istiyorlar, ağlasanız da, sızlansanız da, milletin başına bela ettiğiniz bu ucube sistem, geldiği gibi gidecek, siz isteseniz de, istemeseniz de, bu kabus bitecek, İYİ Parti iktidarlığında, tüm bunlar geçecek dedi. A K P Genel Başkanı Erdoğan, Kongo ve Senegal'deki temaslarının ardından, bu sabah yurda döndü. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Tunceli'de, beş Ocak iki bin yirmiden bu yana, kayıp olan üniversite öğrencisi, Gülistan Doku'nun ailesiyle, mecliste bir araya geldi. Ekonomist Alaaddin Aktaş, Rusya-Ukrayna kriziyle, Türkiye'yi bekleyen etkenleri kaleme aldı. Artan ham madde fiyatlarının yanı sıra, kur artışının da etkisiyle, akaryakıt fiyatlarına yeni zamların geleceğini öngören Aktaş, on Şubat'tan bu yana, benzine zam gelmediğini vurguladı. Türkiye İş Bankası, İngiltere'nin, Rusya'nın beş Rus bankasına uyguladığı yaptırım açıklamasındaki isim benzerliği bulunan kurumlarla bir ilişiğinin bulunmadığını açıkladı. Merkez Bankası Başkan Koltuğunda yaşanan değişiklikler, bugün tedavüle çıkacak banknotlara da yansıdı. yüz Türk Lirası ve elli Türk Liralık banknotlarda imzalar değişti.
Dün bir nokta dokuz yüz on dört dolarla, sekiz ayın zirvesini gören altının ons fiyatı ise, bugün bir nokta dokuz yüz doların hemen altında dengelendi. Küresel piyasalarda altın yatırımcıları, Rusya'ya yapılan yaptırımlara odaklandı. Gram altın ise, yeni günde sekiz yüz kırk lira seviyesinden fiyatlanmaya başladı. Serbest piyasada, on üç nokta yetmiş beş liradan alınan dolar, on üç nokta yetmiş sekiz liradan satılıyor. on beş nokta elli sekiz liradan alınan euronun satış fiyatı ise, on beş nokta altmış üç lira olarak belirlendi. Küresel piyasalar, Rus lider Putin'in açıklamalarına odaklanmaya devam ediyor. Öte yandan, dün dolar Türk lirası kuru, uzun bir sürenin ardından, on üç nokta seksen Türk lirasını aştı. Rusya-Ukrayna krizinin, Türkiye ekonomisine etkileri, kaçınılmaz bir sonuç olarak duruyor. Rusya uzmanı Aydın Sezer, Türkiye, Rusya'nın kara listesine girmiş durumda derken, Marmara Üniversitesi, İngilizce İktisat Fakültesinden, Hurşit Güneş ise, gerginlik daha da artarsa, mali piyasalar, allak bullak olur. Bu durum devam ederse, cari açık da yükselecek dedi. Ünlü piyanist ve besteci Fazıl Say, sosyal medyadan yaptığı paylaşımla, C H P lideri Kılıçdaroğlu'na seslenerek, umutlar tükenirse, bu iş biter dedi ve İmamoğlu'nun aday olması gerektiğini dile getirdi. O Ses Türkiye'nin eski yarışmacısı, Talha Burak Karayılan, Ok Meydanı'nda, bir tamirhanenin önünde oturduğu sırada, motosikletli saldırganlar tarafından, silahlı saldırıya uğradı. Sağlık ekipleri tarafından, yapılan ilk müdahalenin ardından, yaralı, Karayılan hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikesi olmayan Karayılan'ın, saldırganları tanımadığını söylediği öğrenildi. Adalet Bakanlığı, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, hakkında kırmızı bülten çıkarılan, Sedat Peker'in, Türkiye'ye iadesi amacıyla, geçici tutuklanmasını talep etti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Sedat Peker konusunda, nasıl bir karar vereceği, kısa süre içinde belli olacak. Venezuela Devlet Başkanı Maduro, Rusya'nın, Ukrayna'daki ayrılıkçı bölgelerin bağımsızlığını tanıma kararına destek verdi. Dünyanın cesur ve haklı davalarını savunmak için, biz giderek daha fazla müttefik olacağız ifadelerini kullandı. Rusya, Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Almanya'nın, Kuzey Akım iki projesini durdurma kararını, Avrupalıların çok yakında, bin metreküp doğal gaz için, iki bin euro ödeyecekleri, yeni cesur dünyaya hoş geldiniz sözleri ile yorumladı. Doğu Afrika ülkesi Etiyopya'da, altın madeni çöktü. Göçük altında kalan, yedi madenci hayatını kaybetti, on bir kişi de yaralandı. Tek erkeklerde, dünya üç numarası, Alman tenisçi Alexander Zverev, katıldığı Meksika açıkta, maç sonrasında, hakeme raketiyle saldırıda bulunduğu gerekçesiyle, turnuvadan ihraç edildi. Sizlere daha çok haber sunabilmek için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.